Zontes, sınırların ötesinde. Ultra geniş hacimli sele altı bagajına sahip Zontes 350E'nin 2 adet kapalı kask alabildiğini biliyoruz. Fakat bugün farklı bir şeyler deneyip daha başka neler alabilir göstermek istedim. Bir adet laptop çantası, bir adet kamera çantası, bir adet 2 kişilik çadır ve ıvır zıvır vesaire. Emsallerine göre ultra geniş hacme sahip sele altı bagajı bence rakipsiz. Peki sizce? Zontes, sınırların ötesinde.